Elektriksel güç. Elektriksel güç bir devredeki enerji akışının hızını gösterir. Bir devredeki enerji zaman içinde yapılan işin miktarıyla ilişkilidir. Formül P eşittir V çarpı I. Elektriksel enerji. Elektriksel enerji elektrik yüklerinin hareketiyle elde edilen enerji türüdür. Elektriksel enerji genellikle elektrikli cihazlar tarafından kullanılır. Formül E eşittir P çarpı T parantez içinde E enerji, P güç, T zaman ifade edilir. Güç ve enerji arasındaki ilişki. Güç enerjinin birim zamanda kullanılmasıdır. Enerji gücün zamanın çarpımıyla hesaplanır. Örnek: eğer bir cihazım 100 watt gücüyle çalışıyorsa ve 2 saat boyunca kullanılıyorsa kullanılan enerji 100 çarpı 2'den 200 watt'tır. Elektriksel güç ve enerji kullanım alanları. Elektriksel güç ve enerji evlerde, endüstriyel alanlarda, ulaşımda birçok teknolojik cihazda kullanılır.